Arkadaşlarım, sayın basın mensupları, hikayesi yarım kalmış tüm kadınlar için şiddet gören, sindirilen, susturulan, adalet arayan, adaletin görmezden geldiği eşitlik ve hatta yaşam hakkının mücadelesini veren her kadın için 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nde, bu anlamlı günde Birleşik Kamu İş Konfederasyonu İstanbul İl Başkanlığımız ve Atatürkçü Düşünce Derneği olarak düzenlemiş olduğumuz basın açıklamamızda Bakırköy Cumhuriyet Meydanı'nda bizlerle olduğunuz için Birleşik Kamu İş İstanbul İl Örgütümüz adına hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz. Sesimize ses, gücümüze güç kattınız dostlar. Kadınlar, kadınlarımız dünyanın yükünü çeken emekçilerdir. Sanmayın ki kadınlar bir çare garip, onlar kara bulutları umutla yarıp, onlar bütün acılara bir çare sarıp, onlar her ortamda, her yerde galip. 8 Mart 1977'de Birleşmiş Milletler tarafından resmen Dünya Emekçi Kadınlar Günü olarak ilan edilmiş. Bu tarihten itibaren de dünya genelinde emekçi kadınların sömürüye, baskıya ve eşitsizliğe karşı seslerini yükselttiği mücadele günü olarak kutlanmaktadır. Oysa ülkemizde aradan geçen onca yıla rağmen kadınlar eşitlik ve özgürlükleri için hala yoğun bir mücadele vermek zorunda kalmaktadır. Ülkemizde 8 Mart bir bayram gibi coşkuyla değil, kadınların haklı isyanıyla karşılanmaktadır. Bu durumun en somut nedeni ise iktidara geldiği günden bu yana Türkiye'deki demokrasi ortamını giderek daraltan siyasi iktidarın en büyük darbelerden birini de kadın hakları konusunda vurmuş olmasıdır. Siyasi iktidarın kadına yönelik gerici ve baskıcı söylemleriyle kadına şiddeti, cinayet, taciz, tecavüz davalarındaki akla ve vicdana sığmayacak ceza indirimleri, potansiyel kadın katilleri ve tecavüzcüler için adeta dolaylı teşvik niteliği görmektedir. Kadına nasıl giyineceğini, nasıl güleceğini, ne kadar doğuracağını dayatan, dayatmaya çalışan zihniyetin yönettiği Türkiye'de 2024 yılı 394 kadının katledilmesiyle son 15 yılda en fazla kadının öldürüldüğü yıl olmuştur.
Kadını eve hapsetmek isteyen, onun sadece çocuk doğurması gerektiğini savunan, onun bedeni ve tercihleriyle ilgili kararını elinden almaya çalışan iktidar politikaları kadın haklarını iyice budamış, ülkemizi de bir asır öncesine geriletmiştir. Yani iktidar 2025'i aile yılı ilan ede dursun. Kadınların birçoğunun ülkemizde potansiyel katillerle yaşadığı gerçeği apaçık, düpedüz ortadadır. Değerli İstanbullular, biz biliyoruz ki gerçek bir demokrasi ancak kadın ve erkek eşitliğinin sağlanmasıyla mümkün olacak. Buradan Bakırköy Cumhuriyet Meydanı'ndan Anadolu'nun hamurunu karan, Anadolu'yu bizlere yurt yapanlardan olan Hacı Bektaş Veli'nin çağlardan aşıp gelen sözleriyle siyasi iktidarı bir kez daha uyarıyoruz. Erkek dişi sorulmaz muhabbetin dilinde, hakkın yarattığı her şey yerli yerinde. Bizim nazarımızda kadın erkek farkı yok. Noksanlık da, eksiklik de senin kendi görüşlerinde, kendi işlerinde diyoruz. Evet değerli mücadele arkadaşlarım, kıymetli İstanbullular. Kadınların yaşamın her alanında eşit haklara sahip olduğu, şiddetin ve ayrımcılığın son bulduğu bir dünya için mücadelemiz sonuna kadar sürecektir. 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nde bir kez daha haykırıyoruz. Kadına yönelik her türlü şiddet, istismar ve kötülüğün son bulduğu, toplumsal eşitliğin sağlandığı bir ülke için hep birlikte omuz omuza mücadele edecek ve mutlaka başaracağız, mutlaka başaracağız, mutlaka başaracağız diyor. Bu anlamlı günde sözü bugünün gerçek temsilcilerinden olan örgütümüzün kadın başkanlarından Eğitim İş İstanbul Bir Nolu Şube Başkanımız Gül İnce Canı Çevik Başkanıma bırakıyorum. Buyurun.
Teşekkür ederim. Değerli Bakırköylüler, kadın emeği sömürülüyor, kadına şiddet sürüyor. 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nde kadınların yüzyıllardır süren eşitlik ve özgürlük mücadelesine 8 Mart 1857 tarihinde yapılan grevde yaşamını yitiren 129 kadın emekçiye ve emek mücadelesinde yaşamını yitiren tüm kadınlara selam olsun. Ülkemizde iş gücüne katılma oranı kadınlarda %35 ile dünya ortalamasının çok altında seyretmekte, toplumsal cinsiyet eşitsizliği derinleşmektedir. Türkiye'de ataerkil sınırları içinde var olma mücadelesi veren kadınlar, yönetici pozisyonlarında %20, parlamentoda ise sadece %17 oranında temsil edilmektedir. Tüm eğitim düzeylerinde kadınların Aleyhine gerçekleşen ücret farkı eğitim seviyesi yükseldikçe daha da derinleşmektedir. Cinsiyetçi iş bölümünün dayatmalarına ev içi sorumluluklarla yüklenen kadınlar iş gücü, yönetim ve sosyal yaşamda sınırlı yer bulabilmekte, erkeklere kıyasla daha küçük ücretlerle çalışmakta ve işyerlerinde mobbing ve tacize maruz kalmaktadır. Tüm bu eşitsizlikler kadınları bireysel yoksulluk ve yoksulluğa itmektedir. Kamuda ve özel sektörde terfi süreçlerinde kadınlar erkek meslektaşlarına kıyasla daha fazla engelle karşılaşırken yönetim kademelerinde kadın temsili yok denecek kadar azdır. Türkiye'nin en büyük bakanlıklarından olan Milli Eğitim Bakanlığı'nda OECD'nin yaptığı en son araştırmaya göre öğretmenlerin %56'sı kadınken okul müdürü kadınların oranı ise sadece %7'de kalmıştır. Sağlık Bakanlığı'nda da durum bundan çok farklı değildir. Yine yapılan araştırmaya göre başhekimlerin %88,9'u erkeklerden oluşurken sadece 11,1'i kadınlardan oluşmaktadır. Kadın emeğinin bu denli değersizleştirildiği bu düzende gerçek anlamda bir eşitlikten bahsetmek neredeyse mümkün değildir. Mustafa Kemal Atatürk kadın haklarını bir lütuf olarak değil, toplumun ilerlemesi için bir gereklilik olarak görmüştür. Avrupa'daki birçok ülkeden önce kadınlara seçme ve seçilme hakkı tanınmış, eğitimde ve iş hayatında eşit koşullar sağlanmaya çalışılmıştır. Kadın, Atatürk devrimlerine göre, ülkemizde evlenme istatistiklerine göre resmi olarak ilk evliliğini 2024 yılında yapmış olan kadınların ortalama evlenme yaşı %25,8'e çıkmıştır. Bu oran yüksek görülse de ülkemizde hala çocuk yaşta evlendirilen ve eğitim hakkından mahrum edilen kız çocuklarının sayısı azımsanmayacak kadar çok sayıdadır. Ancak bugün gelinen noktada Atatürk'ün kadın devrimiyle verilen haklar büyük bir gerileme sürecine sokulmuş, kadınlar eğitimde, istihdamda, karar alma mekanizmalarında arka plana itilmiştir. Kadınları kamusal alandan uzaklaştırmaya yönelik geliştirilen tüm politikalar Cumhuriyet'in aydınlanmacı anlayışına açıkça aykırıdır. Kadın cinayetleri ve kadına yönelik şiddet Türkiye'de artık toplumsal bir kriz haline gelmiştir. Her gün en az bir kadın en yakınındaki erkekler tarafından öldürülmekte, şiddet vakaları artarak devam etmektedir.
2024 yılında 394 kadın cinayeti ve 250 şüpheli kadın ölümü gerçekleşmiştir. Mevcut yasalar yeterli caydırıcılığı sağlayamadığı gibi cezasızlık politikaları katilleri cesaretlendirmektedir. Devlet kadınları koruyamamakta, faillerin iyi hal ve haksız tahrik indirimleriyle cezasız kalmasına göz yummaktadır. İstanbul Sözleşmesi'nden çıkılmasıyla birlikte kadınların yaşam hakkı doğrudan hedef alınmış, kazanılmış haklar birer birer ortadan kaldırılmaya çalışılmıştır. Kadına yönelik şiddeti önlemek için somut ve caydırıcı politikalar hayata geçirilmediği sürece bu vahşetin önüne geçmek mümkün olmayacaktır. Artık yeter. Kadınların yaşam hakkını korumak ve toplumsal cinsiyet eşitliğini sağlamak adına somut adımlar atılmasını istiyoruz. İş yerlerinde kadınlara yönelik ayrımcılığın sona erdirilmesi, eşit işe eşit ücret ilkesinin benimsenmesi ve kadınların iş gücüne katılımını teşvik edecek politikaların geliştirilmesi gerektiğini savunuyoruz. Kadın çalışanların istihdamlarını arttırmak adına başta kreş desteği olmak üzere esnek çalışma saatleri ve güvenceli iş koşulları gibi düzenlemelerin bir an önce hayata geçirilmesi çağrısında bulunuyoruz. Birleşik Kamu İş Konfederasyonu ve Atatürkçü Düşünce Derneği olarak kadınlara yönelik ayrımcılığın sona ermesi ve şiddete etkin mücadele için yasal düzenlemelerin hayata geçirilmesini savunuyoruz. Bu kapsamda İstanbul Sözleşmesi'ne yeniden dönülmesini, 6284 sayılı yasanın eksiksiz uygulanmasını, Uluslararası Çalışma Örgütü 190 sayılı Şiddet ve Taciz Sözleşmesi'nin Türkiye tarafından onaylanmasını talep ediyoruz. Kadına yönelik şiddetin önlenmesi için faillerin ağır cezalarla yargılanması ve caydırıcı önlemler arttırılması gerekmektedir. Ancak yalnızca cezai arttırımların yeterli olmadığını, kadınların güvenli bir yaşam sürebilmesi için koruyucu ve önleyici politikalar bir an önce hayata geçirilmelidir. Kadın emeğinin sömürülmediği, kadınların eşit ve özgür bireyler olarak toplumsal yaşamda hak ettiği yeri aldığı, şiddetin son bulduğu bir Türkiye mümkün. Yaşasın 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü, yaşasın kadın mücadelesi.
Teşekkür ediyorum.
Değil mi? Atatürkçü Düşünce Derneği Genel Merkezi olarak basına ve kamuoyuna olan açıklamamızdır. Önce konuşmama Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün bir sözüyle başlamak istiyorum. Ey kahraman Türk kadını, sen yerlerde sürünmeye değil, omuzlar üzerinde göklere yükselmeye layıksın. 8 Mart 1857'de Amerika Birleşik Devletleri'nde 40 bin kadın işçinin ücretlerinin ve çalışma koşullarının düzeltilmesi talebiyle başlattıkları greve yapılan polis saldırısı sırasında çıkan yangında 129 kadın can vermesi üzerine sonraki yıllarda 8 Mart'ın Dünya Kadınlar Günü olarak tanınması önerisi Clara Zetkin ve Rosa Luxemburg gibi devrimcilerin öncülüğünde dillendirilmiş. 1911 yılında Avusturya, Danimarka ve İsveç'te yüz binlerce kadın 8 Mart 1857 kurbanlarını anma gösterileri yapmış ve nihayet 1977 yılında Birleşmiş Milletler 8 Mart'ı Kadın Hakları için Birleşmiş Milletler Günü ilan etmiştir. Dünya kadınlarının 48 yıldır böyle özel bir günleri vardır. Ama özgür ve eşit birey olma savaşımları hala sürmektedir. Ve sınırlı sayıdaki gelişmiş ülke dışında hatırı sayılır mesafe alındığını söylemek de ne yazık ki pek mümkün değildir. Kadınlar dünya genelinde bu durumdayken Türk kadının hali de hiç, hiç iç açıcı değildir. Kemalist aydınlanma devrimleri ve özellikle 1926 Türk Medeni Kanunu ile kadınlarımız ailede, eğitimde, siyasette ve çalışma yaşamında çok değerli, çok önemli kazanımlar elde etmişler. Birçok Avrupa ülkesinden yıllar önce seçme seçilme hakkına kavuşmuşlar. Eğitimden sağlığa, adaletten dış politikaya her alanda yerlerini almışlardır. Bu bağlamda Türkiye Cumhuriyeti aynı zamanda bir kadın devrimidir demek yanlış olmaz. Ancak kadınlarımız Büyük Atatürk ve Laik Cumhuriyet sayesinde elde ettikleri esasen ulusal bağımsızlık savaşı ve sonrasındaki hayranlık verici kahramanlık ve katkıları sonucu kanları, canları ve alın terleriyle hak ederek aldıkları hak ve özgürlükleri oy kaygısıyla dinci baskılara boyun eğen sağ iktidarların aymazlıkları nedeniyle günümüze yeterince taşıyamamış, daha da acısı artık sokakta güven içinde yürüyemez, erkek şiddetinden azade ve can korkusu duymadan yaşayamaz hale düşmüşlerdir. Halbuki tarihin en büyük devrimcisi Atatürk, bir toplum, bir millet, erkek ve kadın denilen iki cins insandan meydana gelir. Mümkün müdür ki bir toplumun yarısı topraklara, zincirlere bağlı kaldıkça diğer kısmı göklere yükselebilsin diyerek kadının insan olarak eşitliğinin altını çizmiş, dünyada hiçbir milletin kadını ben Anadolu kadınından daha fazla çalıştım, milletimi kurtuluşa ve zafere götürmekte Anadolu kadını kadar emek verdim diyemez. Sözleriyle de haklarını teslim etmişti. Oysa şimdilerde kadın erkek eşitliği fıtrata terstir deniyor. Nereden nereye?
Laik ve uygar yaşam karşıtı siyasal İslamcılar Türk kadınını Cumhuriyet'in özgür ve saygın yurttaşları değil, çalışma yaşamından uzaklaştırılıp eve kapatılarak erkeğe ve iktidara mahkum ve mecbur bırakılmış, kaderci, suskun, hak bilincinden yoksun bir yığın, adeta birer köle, birer cariye konumunda görmek istiyorlar. O kadar ki milletvekiline dilediğinde eşini ve kızını dövemediğinden yakınan yaratıklar dolaşıyor ortalıkta maalesef. Atatürk ilke ve devrimlerinden uzaklaşmanın, Cumhuriyetimizin kuruluş ayarlarını terk etmenin, devletimizin hamurundaki namus mayasını eksiltmenin, akıl ve bilim yolunu reddetmenin bedelini başta kadınlarımız milletçe çok ağır ödedik, ödüyoruz da. Ama bu çağ akıl ve bilim dışı çabalar elbette hüsrana uğramaya mahkumdur. Çünkü dünyada olduğu gibi ülkemizde de çok güçlü bir kadın dayanışması vardır ve dünya üzerinde gördüğünüz her şey kadının eseridir. Atatürkçü Düşünce Derneği olarak 2025 yılının kadınlarımızın tacize uğramadığı, katledilmediği, saygı gördükleri bir yıl olmasını diliyor. Çarenin yeniden Atatürk Cumhuriyeti olduğunu yineliyor. 8 Mart 1857 kurbanlarını anıyor. Kadın yurttaşlarımızın 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyoruz. Saygılarımla.
Mücadelemize güç veren, sesimize ses katan tüm dostlarımıza, tüm mücadele arkadaşlarımıza, tüm İstanbullu komşularımıza teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.